Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda yine oldukça efsane bir çift ekranlı laptop var. Daha öncesinde ZenBook Pro Duo ve ZenBook Duo'nun incelemesini yapmıştık. Onlar özellikle profesyonel ve günlük kullanım içindi. Ama bu sefer oyuncuları da düşünmüşler ve bu yüzden yanımızda ROG Zephyrus Duo 15 bizlerle. İlk olarak tasarımından başlamak gerekiyor tabii ki ve burada özellikle ScreenPad Plus'ı ya da burada ROG ScreenPad Plus kendini çok fazla belli ediyor. Hatta öyle bir wallpaper kullanmışlar ki üzerinde gerçekten bir böyle uzaylı cihazı gibi, sanki gelecekten gelen bir cihazmış gibi bizleri karşılıyor. Tabii ki bu ScreenPad Plus'ın detaylarına döneceğim çünkü bunda ekstra da detayları var. Ama ScreenPad Plus olduğu için klavyenin yine eski Zephyrus modellerinde olduğu gibi alt tarafa konumlandırıldığını görüyorsunuz. Oldukça rahat kullanımlı. Ona da geliyor olacağım ve sağ tarafta da aynı zamanda numlock olarak kullanabildiğiniz, numarik klavyede olabildiğiniz bir trackpad'imiz de mevcut. Tasarımı tamamıyla metal, full metal bir kasa tasarımıyla beraber geliyor ve magnezyum alaşımı bir metal kullanıldığını da söyleyelim. Bu da düz alüminyum göre daha hafif olmasını sağlıyor ki 2.4 kilogram ağırlığında çift ekranlı ve bu kadar metal kasa tasarımına rağmen 2.4 kilo bence gayet yerinde bir değer. Bir diğer yandan da 36 cm uzunluğu var, 26.8 cm eni var. Ve sadece 2 santimetre, hatta milimetre açısından da 20.9 milimetrelik oldukça inceliği var. Zaten Zephyrus ailesi özellikle inceliğiyle ön plana çıkan modellerdi. Dünyanın en ince bilgisayarları hep Zephyrus ailesinde görüyorduk. Ve bunda da bu kadar şeye rağmen kendi inceliğini korumayı başarmışlar. Bu konuda gerçekten Asus'u tebrik etmek lazım. Arka tarafta yine Zephyrus'un o ortadan böyle ikiye ayrılan şeklinde ROG logosunun da olduğu bir tasarım var. Ama bu sefer arkadaki ROG logosuna RGB LED koymamışlar. Bence iyi de olmuş ya da düz kırmızı şeklinde de yanmıyor. Sadece yansıtan bir şekilde aynalı bir tasarımla ROG logosu arkadaki yerini almış. Ön tarafa baktığımızda 15.6 inçlik 4K bir IPS panelimiz mevcut. 60 Hz tazeleme hızı sunuyor ve %100 Adobe RGB desteği de var. Pantone onaylı da olduğunu da söyleyelim ve pek tabii ki G-Sync desteği de bulunuyor.
Şimdi diyeceksiniz niye oyuncu bilgisayarında 4K çözünürlük ve 60 Hz bize gerekecek mi? Hayır, bu aslında biraz daha profesyonellere yönelik olan versiyonu. Dilerseniz Full HD 300 Hz'lik de bir monitör tercihi yapabiliyorsunuz. Bu da en azından buradaki güçlü sistemin oyunları çok rahat bir şekilde oynamasını bizlere sağlıyor. Alt tarafta da bir 4K ekranımız var ve burası yine dokunmatik ve pek tabii ki hemen soldaki bölümden ScreenPad Plus'ın yine ROG temalı daha özelleştirilmiş haliyle burada çoklu ekran kullanımını deneyimliyorsunuz. Ona ama özellikle ilerleyen süreçlerde bahsediyor olacağım. Bir oyuncu bilgisayarı, donanımlı bir bilgisayar, güçlü bir bilgisayar. Bu yüzden taşınabilir olmasının yanı sıra bize bağlantı seçenekleri de önemli. Burada baktığımızda sağ tarafta 2 adet USB 3.2 Gen 1 portumuz var. Arka tarafta ise USB 3.2 Gen 2 tip A portumuz. Cihazın sol tarafında da Thunderbolt 3 destekli, yani saniyede 40 gigabit veri aktarabilen ve aynı zamanda hızlı şarjda olabilen ve edebilen şekilde bir USB 3.2 Gen 2 tip C portumuzda yer alıyor. Power Delivery desteği de mevcut. Bu sayede akıllı telefonunuzu ya da diğer cihazlarınızı hızlı bir şekilde şarj edebilmeniz sağlanmış. Bir diğer yandan o Type-C portunu 65 Watt'a kadar yine Power Delivery özelliği sayesinde bu cihazı da şarj edebiliyorsunuz. Ama tabii ki o oyun oynarken vesaire değil. Özellikle günlük işlerinizi yaparken bataryanın bitmemesini sağlamak için o bölgeden Type-C üzerinden şarj edebilirsiniz. Ayrıca arka tarafta bir adet HDMI portumuz da yer alıyor. Cihazın sol tarafında 2 adet 3.5 mm'lik jack girişimiz var. Bunu aynı zamanda siz daha profesyonel kulaklıklarınızda mikrofon ve kulaklık girişini ayrı ayrı kullanabilmeniz de sağlanmış. Bu bence önemli artılarından biri. Her ikisini de mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir yayın vesaire yapacaksanız ki ben birçok kendi yayınımı da cuma raporlarını da bu cihaz üzerinden yaptım. Çok rahat bir şekilde oradaki mikrofon girişini de kullanabileceğinizi söyleyelim. ScreenPad Plus kısmına bir kere daha gelelim. Çünkü zaten işin olayı burada. Bu sefer ZenBook Pro Duo ya da ZenBook Duo'dan farklı olarak havaya kalktığını görüyorsunuz. Düz bir şekilde değil ki bu çok daha iyi bir bize artı sağlıyor. Çünkü siz kullanırken bu artık size doğru da baktığı için orada parlamadan ya da düz durduğu için sizin eğilip bakmanıza gerek kalmadan buradaki açıyı ayarlamışlar. 13 derecelik bir eğimi var ve 14 inçlik yatay bir ekranda 3840'a 1100 piksel çözünürlüğünde değer bizlere sunabiliyor. Yani burası da bir 4K çözünürlüğünde panel olduğunu söyleyelim.
ScreenPad Plus zaten çoklu ekran kullanımında bizim işimize yarayan bir şey. Daha öncesinde zaten size özellikle ZenBook Pro Duo'da bahsettik. Mesela kendi deneyimlerimden bahsedersem oyun tarafında en başta Dying Light 2 ile beraber sonrasında ROG'nin anlaşacağı ya da Asus'un anlaşacağı marka ve oyunlarla alt tarafta farklı farklı komutları ya da barları kullanabileceksiniz. Dying Light 2 çıktığında ikinci ekranda birçok statlarınızı görebilmeniz sağlanıyor. Ha, ekstra bir oyunu beklemeden, yani AAA yerine sizin yine statlarınızın önemli oyunlardan bahsedersek, örneğin Overwolf sayesinde, Overwolf isimli bir yazılım var biliyorsunuz. Bu yazılım sayesinde Face Check özelliğiyle League of Legends'da, Dota Plus'la Dota 2'de ya da CSGO Stats özelliği sayesinde de CSGO'da alt tarafta kaç kill aldınız, durumunuz ne, canınız kaç gibi birçok özelliği alt ekrana yapıp siz üst ekranda hala da çatır çatır oyun oynamaya devam edebiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir özellik, özellikle oyun tarafında. Peki yayıncıysanız, yani Twitch'te, YouTube'da, Facebook'ta yayın yapıyorsanız bu sefer OBS ekranındaki kontrolleri komple aşağı alabilirsiniz. Örneğin ben öyle yaptım. Kendi çarşamba günkü yayınlarımda da ki ben bu videoyu salı günü çekiyorum. Yarın bir canlı yayınım daha olacak. Hatta yine ROG'den Alper'le beraber yapacağız. Bu canlı yayında da mesela alt tarafa ben bütün OBS ayarlarımı aşağıya alıyorum. Üst tarafta sadece ekranım oluyor ya da ekranı da aslında aşağı tarafa alıp, yani birazcık daha böyle yatay bir şekilde kullanıp üst tarafta da sizin oyununuzu ya da paylaştığınız ekranı, ekran yakalamadaki paylaştığınız ekranı paylaşabilirsiniz. Bu sayede oyunu oynarken sürekli aşağıdan OBS'den, ki bu sadece OBS değil, Streamlabs OBS'de olabilir ya da Asus'la anlaşmalı olan XSplit Gamecaster'la zaten bu ScreenPad Plus'a uyumlu bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Profesyonelseniz Photoshop'ta, After Effects'te ya da bizim özellikle kullandığımız Premiere'de de buradaki ikinci ekranı kullanmanız mümkün. Dilerseniz buradaki dosyaları aşağı koyar, oradan seçerken rahatlıkla yaparsınız. Ya da ben kendim özellikle time ekranını, yani o bütün şeridi aşağıya alıp oradan ayarlamalar yapıyorum. Kesmelerimi aşağıda yapıp yukarıda sadece ekranı bırakabiliyorum. Bunun gibi farklı farklı sizin tarzınıza göre ikinci ekran kullanımını dahil edebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel çünkü taşınabilir bir şekilde iki ekranlı bir cihazın olması, iki ekranda yapabileceğiniz her şeyi taşınabilir bir şekilde yapabilmenizi sağlıyor. Ve bunu çok çok iyi bir şekilde yapabiliyor. Neden? Çünkü bu cihaz çok güçlü. Nasıl çok güçlü? Üzerinde zaten hemen sol alt tarafta da görebileceğiniz gibi bir Intel Core i9 10. nesil ibaresi. Yanında da GeForce RTX ibaresi var. Bu cihazda Intel Core i9 10980HK Yani Intel'in 10. nesildeki mobil platformdaki en güçlü işlemcilerinden biri. Yanında da Nvidia GeForce RTX 2080 Super var. 8 GB RAM'li ve aynı zamanda Asus mühendislerinin 2020 modelde geliştirdikleri teknolojiyle boost frekansı da diğerlerinden farklı olarak 1330 MHz ve 90 Watt TDP değeri ile beraber geliyor. Yani aslında bu Max-Q Design dediğimiz daha az TDP değeri sunan versiyonu değil. Direkt çatır çatır RTX 2080 Super kullandığınızı söyleyebiliriz bu ekranda. Bu da demektir ki şimdi i9'unuz var 10. nesil. 2080 Super'iniz var. Çatır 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 oyunlarınızı oynarsınız. 4K 60 Hz olsa da 4K çözünürlükte oyunları çok rahat bir şekilde oynarsınız. Son dönemde zaten biliyorsunuz F1 2020 de çıktı 10 Haziran itibarıyla. Schumacher Edition'ı alanlar 7 Haziran'da bunu alabildi. Ben bunda o kadar güzel oynuyorum ki 4K ekranda. Gerçekten keyfi çok ayrı arkadaşlar. Yani size sunduğu oyun keyfi bambaşka bir düzeyde ki alt taraftaki klavyeler daha böyle kullanışlı olduğu için alt taraftaki klavyeleri de kullanabiliyorsunuz. Sadece diyeceksiniz ki çok önde, yani ben rahat rahat kullanamam. Bir kauçuk bilek desteği var. Bu sefer kauçuk yapmışlar. Onu buraya yerleştirerek aslında rahat bir şekilde el desteğini de, yani bilek desteğini de sağlayarak çok güzel bir kullanım, çok rahat bir kullanım sağlıyorsunuz. Numerik kısma da dönüyor olması trackpad'in bence önemli artılarından biri. Yine genel kullanımınızda sayısal verileri üst taraftan değil, yine sağ taraftan alıştığınız şekilde yapabilmeniz sağlanmış. Bir diğer yandan 32 GB RAM var. Hatta ekstra bir slotu var içinde. 48 GB'a kadar arttırabilirsiniz. Böyle bir manyaklık yapma derdiniz varsa. Ve burada da Asus'un bir farkı var. Normalde biz hep RAM değerlerini veririz. Bunlar DDR4'tür. Ama 2666 MHz'de çalışır laptoplarda. Asus burada bir geliştirme yaparak bunda 3200 MHz'lik bir RAM kullandığını da söyleyelim. Yani aslında RAM performansı diğer 32 GB RAM'li marka modellere nazaran burada daha performanslı olduğunu da söyleyelim. Sadece burada dikkat etmeniz gereken bir şey, cihazı alır almaz bir BIOS güncellemesi yapın. En azından Temmuz 2020 güncellemesi olması gerekiyor. Ben yaptım. Eğer bu daha gelmemişse ya da yapmamışsanız BIOS ayarlarından sizin kendinizin 3200 MHz'e getirmeniz gerektiğini söyleyelim. Tam performans alabilmeniz için. Ama BIOS güncellemesini yaparsanız zaten sistem stabilitesi açısından tabii ki daha iyi olacaktır. O yüzden aranızda satın alan, deneyen vesaire bir şey olursa ilk yapmanız gereken BIOS güncellemesi olduğunu da söylemiş olalım. Depolama birimine geliyorum. İçerisinde iki ayrı 1 TB'lık PCI Express 4.0 üzerinden, tabii ki bunu da biliyorsunuz Gen 4 kısmı olamıyor. Şu an için Gen 3 SSD'ler kullanabiliyorsunuz. Ve 1 TB artı 1 TB'ı RAID 0 ile bize sunuyorlar. Ve 2 TB'lık oldukça hızlı bir M.2 SSD'niz de mevcut. Yani baktığınızda en güncel, en güçlü işlemci, en güncel, en güçlü ekran kartı. 32 GB, siz isterseniz 48'e çıkartabileceğiniz yine laptoplarda görmediğimiz büyüklükte bir RAM ve 3200 MHz'de ve 2 TB'da dolu dolu yeriniz var. Siz isterseniz bunu tabii ki yine arttırabilirsiniz. Cihazın altını açıp içindeki slotlarda değiştirmeniz mümkün. Bu kadar güçlü bir cihaz nasıl soğuyacak? Önemli merak edilen yanlarından biri bu. Zaten buradaki bu 13 derecelik kalkmasının artılarından biri de airflow'u arttırmak. Yani soğutma tarafına geldiğimizde buradaki bölümlerde aslında elinizi koyduğunuzda iki tane fanın da olduğunu görüyorsunuz. Burası havayı aldığı yer. Üfleme yeri olmaması güzel zaten. Çünkü üfleme yeri olsa ekranı çok ısındırır. Buradaki havadan kendini alıyor ve yan ve arka bölümlerden de aktarıyor. Bu sayede birçok laptop alttan alır ya da yandan alıp arkadan atarken burada çok daha geniş alan oluyor ve içindeki bu iki büyük işlemci ve ekran kartını da çok efektif bir şekilde soğutabiliyor. Ve yine geniş alanı olduğu için de aşırı ses yapmıyor. Normalde ince laptopların, oyuncu laptopların benim gördüğüm sorunlarından biri o ince alanda soğutabilmek için çok fazla fan çalıştırması, fan açması gerekir. Bunda öyle bir durum yok. Turboya çok getirmeme gerek kalmadı. Sadece 4K render export alırken turboya getirme ya da kendisi otomatik olarak turboya geçti ama gerçekten rahatsız edici düzeyde olmuyor. Siz o sırada hoparlörlerinden müzik vesaire ya da oyun oynuyorsanız oyun sesinden zaten duymuyorsunuz ki hoparlörde demişken üzerinde 2 adet 4 wattlık hoparlör var. Normalde 2 watt olarak görürüz. Burada 4 wattlık tercih edilmiş ve Smart AMP teknolojisiyle geliyor. ESS'in Sabre Hi-Fi yine dijitalden analoğa dönüştürücüsü mevcut ve Hi-Res sertifikası da var. 7.1'i de çevresel ses desteğini de surround olarak bize sanal bir şekilde sunabiliyor ve gerçekten güçlü, desibel değeri yüksek oyun ve müzik deneyimlerinizde gerçekten size keyif verecek şekilde ayarlandığını söyleyelim. Bir diğer yandan bu cihaza güç beslemesi de önemli. Çünkü her şeyiyle üst düzey bir cihaz diyoruz. Adamlar seste bile daha yüksek wattlı hoparlörler tercih etmiş. Bu durumda üzerinde 90 wattlık bir watt bölü saatlik bataryası var ve 240 wattlık bir güç adaptörüyle şarj oluyor ve adaptör artık eskisi gibi tuğla gibi de değil. Gayet bunun inceliğinde ve taşınabilirlik konusunda da rahat da taşınabilir. Bir de dediğim gibi artık 2020 modellerde burada sağ tarafta olan Type-C girişi üzerinden normal kullanımınızda 65 Watt üzerinden şarj edebilmeniz mümkün. Bu da o sırada günlük değerlerinizi şarjınız bitmeden rahat bir şekilde tamamlayabilmenizi sağlıyor.
Kablosuz bağlantı tarafına geldiğimde ise Wi-Fi 6 desteği var. Gig Plus performansını veriyor. Yani 802.11 AX desteğimiz mevcut ve Bluetooth 5.0 ile beraber geliyor. Yani bağlantı tarafında da hem dosya aktarımında hem de normal bir kesimde rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Cihazın arkasında RJ45 portumuz da mevcut. Buradan da zaten yine gigabit hızlarında veri aktarımı ve internet hızı sağlayabilirsiniz. Tüm bunları tabii ki ROG Armoury Crate üzerinden düzenliyorsunuz. Hem sistemin performansını, hem soğutmasını, hem internet arayüzünü ya da Sonic Master üzerinden ses ayarlarını ve tabii ki bu bir oyuncu bilgisayarı olduğu için klavyenin üzerindeki Aura Sync destekli RGB aydınlatmamızla buradaki profiller üzerinden kontrol edebilirsiniz. Birçok şeyi size orada yapmanızı sağlayan bir cihaz olduğunu söyleyelim. Genel olarak baktığımızda şu anda tartışmasız bir şekilde Türkiye'de satın alınabilecek, ki daha satışa çıkmadı aslında. Ama siz bu videoyu izlediğiniz sırada satışa çıkmış olacak. Türkiye'deki tartışmasız en güçlü, en güzel, en şık ve gerçekten asil duran bir cihaz. Çift ekranlı, bunun örneği yok yani Türkiye'de. Evet, daha öncesinde Razer falan denemişti, birçok marka denedi ama Türkiye'de bunun örneği yok arkadaşlar. ROG Zephyrus Duo 15 GX550 bu konuda mükemmel bir seviyede olduğunu söyleyelim. Hem performansıyla hem sunduğu değerlerle çok çok iyi seviyede olmuş. Tabii ki son bölüme gelmeden, yani kapanışı yapmadan bir oyun ve diğer performans testlerini gelin hep beraber görelim.
Gördüğünüz gibi testlerde de zaten hani farkını ortaya koyuyor. Keşke gitmiyor olsa, ben bu videoyu çektikten sonra yarın Asus bunu benden geri aldırıyor olacak. Uzun süreli kullanmak isteyeceğiniz her şeyiyle keyif veren bir cihaz. Türkiye fiyatı şu anda belli değil ama yurt dışında 3700 dolar fiyatıyla satılıyor. Ama tabii ki ucuz bir cihaz değil. Tabii ki o kadar para vereceğime ben zaten efsane bir sistem toplarım diyebilirsiniz. Ama bu taşınabilir yapısıyla yaratıcılık kısmında da oyun kısmında da size her şeyi sunabilen ender cihazlardan biri olduğunu da unutmayın diyelim. Keşke gitmeseydi ama her şeyinde, her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu incelemenin de ve bu ürünün de bir sonu olacak elbette. O yüzden kendinize iyi bakın diyorum. Yorumlarda bütün görüşlerinizi siz kendiniz bu kadar paranız olsa alabilecek durumda olsanız alır mıydınız? Bütün her şeyi lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.